YouTube kanalım Nurhanın El İşilerime hoş geldiniz, sefa getirdiniz sevgili hanımlar. Yine çok güzel bir modelin yapımıyla sizlerleyim. Modelim tek renk, tek sırada biten. Modelimde kullandığım şöyle bir pipetim var. Modelimi örnek bezime hazırladım. Dilerseniz birlikte başlayalım. İyi seyirler hanımlar. Modelime kaldığım yerden devam ediyorum. Çiçeklerin arasına bu şekilde 4 adet tığ battı yapıyorum. 2 tanesini yaptım. 2 zincir çekiyorum. Sıradaki kutuya girdim. 3 4 bir zincir çektim. Hemen şöyle pipetimi aldım. İlmeğimi geçiriyorum. İkinci ilmeği ikinci kutudan hemen şöyle alıyorum. Tekrar pipetime geçirdim. Üçüncü ilmeği aynı kutudan aldım. Pipete geçirdim. Dördüncü ilmeği sıradaki kutudan aldım. Bu şekilde pipete geçirdim. Toplamda 4 ilmek pipete geçirdim. Hemen sıradaki kutuya girdim. Bir ilmek aldım. 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Çeviriyorum bu şekilde. Pipetimi çıkarıyorum. İlmekleri birer birer aldım. 4 ilmeği birlikte sabitledim. 2 zincir çektim.
İkinci sık iğneyi girdim ilmeklerin tepesine, tekrar 1 2 3 4 5 6 7 zincir çektim. Yanındaki tığ battıya girdim, kapattım. Çeviriyorum. 1 2 3 4 5 6 7 8 sık iğne girdim zincire. Tepedeki yuvaya, ikili zincire bir sık iğne girdim. 1 2 3 zincir çektim. 2 sefer tığıma doladım. Aynı yuvaya girdim. 2 2 2 kapattım. 2 zincir çektim. İpimi aldım. Trabzan arkasına, yani yuvaya girdim. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Bu şekilde 10 ilmek girdim. Birlikte kapattım. Bir zincir çektim, yuvaya girdim. Bu şekilde sabitledim. İlmeğimi uzattım. Bir örümcek kapattım. Fıstık yuvasına girdim. Kapattım. Tekrar ikinci örümceği kapattım. Aynı yuvaya girdim. Üçüncü örümceği kapattım. Aynı yuvaya girdim. Dördüncü örümceği kapattım. Yuvaya girdim. Sabitledim. Hemen dibine giriyorum. İlmeklerin tepesindeki yuvaya girdim. Kapattım. Yedili zincire bu şekilde sık iğne doldurarak aşağı iniyorum. Dibine bir sık iğne girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Sıradaki kutuya girdim. 2 zincir, sıradaki kutuya girdim. 2 zincir, sıradaki kutuya girdim, kapattım. Bu şekilde tamamladım. Hemen ilmeklerimi bu şekilde çekiyorum.
Modelimiz bu şekilde hanımlar. Çok güzel, değişik, farklı bir model oldu. Umarım siz de beğendiniz. Beğeni ve yorumlarınızı bırakmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videoda, başka bir modelde buluşmak üzere. Hoşça kalın.